Evet, D vitamini serimizin sonuna geldik. İçim dışım D vitamini oldu ama bu sefer farklı bir konudan bahsedeceğiz. Bir yeni okuduğum yazı vasıtasıyla bu videoyu hazırladım. D vitamini eksikliği ile kalp damar hastalığı ve şeker hastalığı arasında bir ilgiyi gösteren bir yazı bu. D vitamini tek başına insanlarda bazı şikayetlere sebep oluyor. Ama aynı zamanda şeker hastalığı ve ona bağlı olarak gelişen kalp damar hastalığı üzerinde de etkisi var. İşte bu birbirine bağlı geçmiş olan üç mekanizma nasıl gerçekleşiyor onunla ilgili bir araştırma. Oldukça ilgi çekici bir araştırma çünkü neden diyeceksiniz? Hastalıkların nasıl oluştuğu ile ilgili bir düşünce oluşturacak sizde. Birden fazla mekanizma. İşin sırrı D vitamini tüm hücrelerde reseptörleri var. Yani bütün hücreleri etkiliyor. Peki acaba reseptör ne demek? Reseptör hani Türkçe'ye tam çevrildiği zaman ismi almaç veya alıngaç. Peki bu reseptör dediğimiz şey aslında ne işe yarıyor? Çok önemli. Çünkü herhangi bir madde, hormon olabilir, ilaç olabilir, hücrede zarındaki bir maddeye bağlanıyor ve böylelikle hücre içerisine mesaj gönderiyor. O mesaj da hücrenin çekirdeğinde yeni bir protein sentezine sebep oluyor ve hücre o protein sentezine göre görevi neyse onu yapıyor. Yani insülin ise mesela şekeri düşürmek için harekete geçiyor diyebilirsiniz. Bu çok yeni bir yazı, üç Aralık iki bin on dokuz yılında yayınlanmış. D vitamini düzeyleriyle D vitamini reseptörlerinin genetik mutasyonu yani değişikliği, şeker hastalığı tip iki insülin bağımlı olan ve kalp damar hastalığı arasındaki ilişkiyi ortaya koyuyor. Şimdi genetik mutasyon denildiği zaman biraz evvel bahsettiğim reseptör yani almaçların normalde olması gereken yapıdan daha farklı bir yapıda olması, protein yapısının değişmesi kastediliyor. Yani bir mutant reseptörümüz, almaçımız var. Dolayısıyla D vitaminin etkisi de aslında D vitamini düzeyi yeterli olsa dahi hücre üzerinde pek fazla bir şey yapamıyor. altı yüz yetmiş dört hasta almışlar. Bu hastaları tabii ki normal grup olarak da ayırmışlar ama özellikle tip iki şeker hastalarına ve tip iki şeker hastalığında kalp damar hastalığı gelişenleri üzerinde durmuşlar. Yani gerçekte D vitamini düzeyi eksikliği hem şeker hastalığına hem de kalp damar hastalığına etkisi var mı yok mu onu araştırmışlar. Sonuçta kafanızı çok karıştırmak istemiyorum çünkü bu genetik mutasyon olduğu için reseptörlerle ilgili farklı sonuçlar ortaya çıkmış. Ama işin temeli şu: D vitamini düzeyi düşük olanlarda tip iki şeker hastalığı daha fazla ve ona bağlı olarak da kalp damar hastalığı da yüksek. Ve D vitamini düzeyi ile kalp damar hastalığı arasında dolaylı bir ilişki de böyle kurulmuş oluyor. Peki önemli olan şu, tip iki yani insülin bağlı şeker hastalığı Başlangıç olarak bu hastalarda hastalığa sebep olan durum. Yani ilk önce tip iki şeker hastası oluyorlar, sonra kalp damar hastası oluyorlar. İşte burada görmüşler ki işte bu reseptörde normale göre farklı üç tane ayrı genetik mutasyon olmuş. Yani bu genetik mutasyonlarda yüzlerce olabilir. Bunların içerisinde en sık görülenlerini de tanımlamışlar ve isimlerini de vermişler. Onları size burada karıştırmak istemiyorum. Ama işin asıl bence önemli olan noktası şu. Hastalıkların mekanizmasında bize önemli bir ipucu veriyor. Yani hem vitamin düzeyiniz düşük olacak hem de reseptör bozuk olacak ve böylelikle vitamin D'nin hücrede etkisi ortaya çıkmayacak. Birbirine bağlı iki mekanizma. Temelinde tek başına vitamin D düzeyinin yüksekliğinin veya da düşüklüğünün pek bir anlamı yok. Düşünün, böyle bir durumda tedavi geliştirmek de ne kadar zor. Görüşmek üzere, hoşça kalın.